Arkadaşlar bizim burada herhangi bir bakım yoktur. Bakım olmadığı gibi sulama birliğine verilenden sonra zaten eskiden devlet su işlerinin elindeyken buralarda bu kadar bataklık olmuyordu. Temiz su akıyordu. Ne hikmetse burası sulama birliğine geçenden sonra sadece ve sadece para toplamakla mükellefler. Onun haricinde burada herhangi bir çivi çaktılarsa bu kadar kış geçti, bir tane içindeki zibiller görüyorsunuz. Bir tanesini dahi en azından eskiden bazen kepçeyle neyle temizlerdi. Bu sene onu da yapmadılar. Burası şimdilik yağmur sularından dolayı, yağmur suyun bol olmasından dolayı temiz geliyor. Biz burada oturuyoruz. Burası bizim yerimiz, meskenimiz. Ama çoluk çocuğuyla gelip de buraya oturduğumuz zaman burada sineklerden, affedersin, her türlü kokudan duramıyoruz. Buna bir çözüm istiyoruz. Biz bunu Sağlık İl Müdürlüğü'ne yazdık, Çevre Sağlık İl Müdürlüğü'ne yazdık, CİMER'e yazdık, her tarafa yazdık. Bizim ne hikmetse ya bunlara karşı bir gebelikleri var sulama birliğinden artık nasıl bir şey yapıyorlarsa yahut da ilgilenmiyorlar. Bunu gerek valilikten gerek kaymakamlıktan belediyemizden rica ediyoruz. Buna bir çözüm bulsunlar. Ya işte sadece bir korkuluk yaptılar. Korkuluğu da neye istinaden yaptılarsa onu da bilmiyoruz. Veyahut da <laughs> bunu artık bir göz boyama mı diyelim. Yahut da hani kendilerine bir zarar gelir hesabıyla bir çoluk çocuk düşer de şey mi yapar diye onun için koymuşlar. Bu tarafına koymuşlar, öbür tarafa koymamışlar. Biz buranın temiz olmasını istiyoruz. Burada en azından hiç değilse yazın olduğu zaman rahatça etrafına bak, burası aynı kernek, kanal boyu gibi olmalı yani. Burası tertemiz olursa insanlar buraya gezmeye gelirler, burada oturmaya gelirler. Eğer buralar tamir edilmiş olsa bak bu sularımız araya gitmeyecek. Buralarda daha güzel bir ortam olacak. İnsanlar da yani bunu hak ediyoruz biz.
Şu korumalar geçen sene, öbür sene yapıldı. Bunlar birilerine peşkeş çekilmek için yapıldı. Yani burayı koruyan, güzelleştiren amacıyla değil. Bu kanal her sene DSİ tarafından tertemiz yapılır. Her tarafı kırıklar, dökükler yapılırdı. Hiçbir çöp kalmazdı. Kapalı sisteme geçilip borularla, vanalarla vatandaşlara verilmesi lazım. Bence birlikten alınıp devlet su işlerine verilmesi lazım tekrar. Devlet su işlerinin bu işi devlet eline atmazsa bu iş olmaz. Birliğiyle bu iş olmaz. Birlik hiçbir şey yapmıyor kardeşim. Birlik geldi geleli hiçbir şey yapmadı.
Başta koku. Gelen misafirleri ağırlayamıyoruz. Çoğunluk. Üstü açık. Çocuklar için çok tehlikeli. Kenarları açık.
Çoğunluk pislik de atıyorlar. Çöpü kullanmıyor çoğu kişi. Gelen atıyor. Koku çok rahatsız edici. Bayağı bir rahatsız edici. Ödeme yapıyoruz. Hani artı biz ödeme yaptığımız arasında düzgün bir hizmet de alamıyoruz aynı zamanda. Hani kirliliğinin cabasında bahçeye vermek de istemiyoruz. Bununla sulanan sebzeleri çocuklara nasıl yedireceksin? Sen nasıl yiyeceksin? Sağlık için bayağı bir risk taşıyor aslında. Bildiğim kadarıyla fabrika suları da karışıyor. Kanalizasyon zaten karışık. Gelen çöpler atılıyor üzeri açık olduğu için. Herkes bulduğunu atıyor. Yerleşim yerleri çok yakın gördüğünüz gibi. Sivrisinek, bulaşıcı hastalıklar, her şey. Bildiğiniz gibi yani kısacası kapatılmalı bence. Boruya alınırsa daha güzel olacak. Çevremiz temiz olacak en azından. Koku aşırı derecede yazın çok rahatsız edici bir koku var. Yani inanın kışın hani bir nebze soğuktan anlaşılmıyor ama yazın durulacak gibi değil. Kesinlikle yetkilileri işe davet ediyorum. Mümkünse eğer sadece seçimlerde tanımayın bizi. Şimdi de hizmetinizi bekliyoruz.